Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar, ücretli öğretmenlikle alakalı konuşacağız. E, biliyorsunuz ki eğer sosyal medya hesapları kullanan meslektaşlarımız varsa eğer bilirler ki bu aralar ücretli öğretmenlerin aldığı maaşların e, dekontları ortalıklarda geziyor ve e, altındaki yorumlara falan da bakıyorum. Gerçekten ücretli öğretmenler bu kadar maaş alıyor. Gerçekten ücretli öğretmenler bu kadar düşük mü maaş alıyor? Gerçekten ücretli öğretmenlik yapanlar var mı? E, bu maaşa çalışılır mı? Başka bir işte çalışsanız zaten daha fazla alırsınız diye böyle yüzlerce belki onlarca mesaj var değerli arkadaşlar. E, biz de bu konuya açıklık getirmek istedim. Benim e, sayfamda onlarca ücretli öğretmenlikle alakalı video var. E, bununla alakalı ücretli öğretmenlik nedir ne değildir'e girmeyeceğim. Sadece ücretli öğretmenliğin neden kalkması gerektiğini, bu sıkıntılar neler, devam ediyor, hala neden devam ediyor bir ücretli öğretmenlik? Çünkü ne maaşı maaş ne sigorta sigorta. Yani her türlü e, kaybet kaybet ilişkisi var değerli arkadaşlar. Hem de devlet kurumunda çalışarak e, bu kadar düşük maaş alınması, sigortanın yatırılmaması gerçekten çok elzem bir konudur. E, sigorta yatırılıyor ama diyelim otuz gün çalışıyorsunuz. on sekiz gün, on dokuz gün, yirmi gün yatırılıyor değerli arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bu konuya açıklık getirelim çünkü e, sene başlarında herkes birbirine ücretli öğretmenlik yapabilmek için e, torpil torpil üstüne dönüyor. İşte yok siyasettir, torpildir, yok dayımdır, amcamdır, carttır, curttur falan. E, bayağı böyle şeyler dönüyor. Sonra da ilk maaşı alınca da aa falan oluyor, herkes şaşırıyor doğal olarak. Şimdi tabii ki değerli arkadaşlar, e, ilk önce bu sistemin yanlış olduğundan ben yanlış olduğunu belirteyim. Kesinlikle ücretli öğretmenliği savunmuyorum. Ücretli öğretmenliğe de karşı bir öğretmenim. E, neden? Çünkü bir, aynı okulda yan yana sınıfları olan iki öğretmenin aldıkları maaş farkı, yani birisi X alıyorsa birisi üç X alıyorsa burada bir sorun vardır değerli arkadaşlar. Aynı iş bekleniyor, yeri geliyor çoğu okulda nöbet tutturuluyor, yeri geliyor ekstra işler yaptırtılıyor ama alınan iş birisi işte dokuz bin lira alıyorsa diğeri de yirmi dört bin lira ek dersle birlikte neredeyse otuz bin liraya yakın para alıyorlar değerli arkadaşlar. Ondan dolayı kadrolu ve ücretli öğretmenlik arasındaki farkın bu kadar açık olmasına ben karşıyım. Ee, onu geçtim, farkın fazla olmasını geçtim. Ee, bir öğretmenin, yani lisans mezunu görevine başlamış bir öğretmenin, ücretli öğretmenin asgari ücretten, devlet kurumunda çalışıp da asgari ücretten düşük maaş alması gerçekten akıl kârı değil, gerçekten akıl mantığa ermiyor. Bu senelerdir devam ediyor. E, eskiden tabii ki daha iyiydi. Bu sene yüzde yirmi beş zam dediler. Onu da vermediler. iki aydan beri, üç aydan beri maaş alıyor öğretmenler. Ne yüzde yirmi beş zamı gördü ne de farklı bir zammı gördü. <clears throat> Normal memura verilen yüzde on yedilik zamdan yararlandı ve Ek ders ücreti altmış lira oldu. altmış altmış bir lira gibi bir şey ama yüzde yirmi beşlik zam gelseydi yetmiş beş lira olacaktı. Ama dokuz bin lira aldığınızı varsayarsanız belki on bir on iki bin lira gibi bir asgari ücretten bir tık daha yüksek maaşlar alınabilecekti. Bunun da dün bir açıklaması oldu işte, yani ben Twitter'da gezerken gördüm. Ee, yani yılbaşından sonra yapılacak diye. Ya yılbaşında tamam, memura belki yüzde elli zam yapacaksınız. yüzde yirmi beş de bunun ekstra üstüne koyacak mısınız? Ya da neden bu kadar geciktirdiniz? Yani burada altı ay beş ay çalışan öğretmenlerin, ücretli öğretmenlerin mağduriyetini kim giderecek? İnanın yani saçma sapan bir konu. Yani devlet okulunda çalışıp da devlete hizmet edip de bu kadar düşük sigorta yatması, bu kadar düşük maaş alınması, alınması gerçekten akla mantığa alınır bir durum değil. Ee, ben buradan haber kanallarına da sesleniyorum. Eğer ücretli öğretmenlikle bak dört beş yıl ücretli öğretmenlik yapmış biri olarak e, haber kanallarına da sesleniyorum. Bununla alakalı programlar yapın. Bunun sesini duyurun. Gerekiyorsa ben kalkıp gelirim. Ee, güzel bir program yaparız. Ücretli öğretmenliğin sıkıntıları neden yapılıyor? Ee, neden bu kadar eziyet verici bir platform diye. Ondan dolayı yani isterseniz online olarak, isterseniz <laughs> kanalda hiç fark etmez. Biz burada YouTube'da kendi sesimizi duyurmaya çalışıyoruz ama tabii ki bir haber kanalında ya da bir normal kanalda daha farklı olur her şey. Yani beş yıl ücretli öğretmenlik yapmış biri olarak ben bu ücretli öğretmenlik meselesinin artık medyaya da e, konulmasını istiyorum. Yani bu kadar eziyet verici bir şey olamaz. Hele ki devlet okulunda çalışıp da yan yana sınıfları olan öğretmenler arasındaki bile büyük sınıf farklılığı olması gerçekten akıl kârı gibi değil. Çünkü ben uzun yıllar ücretli öğretmenlik yapmış biri olarak hep ek iş yaptım. Bunu itiraf etmeliyim. Yani yetmiyordu arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ee, yetmediği için de ister istemez farklı işlere yöneliyorsunuz. Okuldan sonra farklı işlerle uğraşıyorsunuz. Hem mesleğinizi yapmak, icra etmek istiyorsunuz hem de farklı işlerle çalışıp maddi olarak kendinizi tatmin etmek istiyorsunuz. Yani bu da e, ister istemez eğitime de bir e, etki ediyordu ister istemez. Çünkü yorgun argın okula geldiğiniz zaman ne kadar eğitimle alakalı siz bir şey verebilirsiniz ki çocuklara, ya da maddi olarak tatmin olmadığınız sürece çocuklara ne verebilirsiniz ki? Hiçbir şey. Ondan dolayı e, bu ücretli öğretmenlikle alakalı konunun derinlemesine incelenip artık ya kaldırılması ya da çok iyi bir şekilde iyileştirilmesi gerektiğini savunuyorum ben. E, ücretli öğretmenlikle söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten e, daha söyleyecek çok fazla şey var ama fazla söylemek istemiyorum, konuşmak da istemiyorum. Bu kadar yeter. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.